Şimdi bin dokuz yüz on beş olaylarının yüzüncü yıl dönümünü konuşacağız. Nasıl bir yirmi dört Nisan'dı? Şöyle ana hatlarıyla görüntüleri gördük. Konuğumuz Türkiye Günlüğü Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Mustafa ÇALIK olacak. Mustafa ÇALIK Bey Ankara stüdyomuzda konuğumuz. Mustafa Bey merhabalar, hoş geldiniz diyorum size.
Merhaba efendim.
Şimdi yüzüncü yıl dönümde, yirmi dört Nisan'ın yüzüncü yıl dönümünde bin dokuz yüz on beş olayları gördük.
Sağ olun.
Birçok ülkeden soykırım açıklaması geldi. Papa ile başladı, Avrupa Parlamentosu'ndan geldi sonra açıklama. Türkiye'nin tepkileri var bazı liderlere, bazı ülke liderlerine. Sizce nasıl bir yirmi dört Nisan tarihi geride kaldı?
Teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için öncelikle Seda Hanım.
Mustafa Bey, çok özür diliyorum.
Ee, vallahi aklıma
Ben bir şey sorabilir miyim? Antiparantez. Türkiye Günlüğü Dergisi bir fikir dergisi diyebilir miyiz ondan önce? Bilmeyen izleyicilerimiz olabilir.
efendim evet e, kapağında da Fikir ve Kültür Dergisi yazıyor bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri.
Tamamdır. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Hem Obama'nın hem Putin'in hem Taşnakçıların, Taşnak e, Cumhurbaşkanı Sarkisyan'ın hem Türkiye içindeki Taşnak taraftarlarının söylediklerine bakınca efendim benim aklıma Voltaire'in sözü geliyor. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu için soruyorlar Voltaire'e. Voltaire diyor ki ya ne kutsaldır, ne Cermen'dir, ne Roma'dır. Şimdi bir cümlenin veyahut birkaç cümlenin içine birkaç düzine yanlış ancak bu meselede sığdırılıyor. Ne bir buçuk milyon Ermeni öldürülmüştür Sayın Obama'nın dediği gibi. Hı hı. Ne Sayın Putin'in dediği gibi bu bir soykırımdır. Ne Sarkisyan'ın dediği gibi ölen Türkler, mağdur olan Türkler birkaç köyden ibarettir. Ne bizim içerideki taşnakçıların ve işbirlikçilerin söylediği gibi efendim bir kasıt vardır, yok etme kastı vardır, devletin yok etme emri vardır. Bunların tamamı yanlıştır. Şu anda soykırım diye e, Seda Hanım isminizi doğru mu söylüyorum?
Evet efendim, teşekkür ederim.
Peki Seda Hanım, söylenen şeylerin bir tanesi iki tanesi değil, tamamı yanlış. Hatta yanlış bile değil. Hani bir Batılı'ya soruyorlar, e, diyorlar ki bu şu önermeye bir bakar mısınız, şu postülata? Doğru mu yanlış mı? Bakıyor, diyor ki yani doğru olmaya doğru değil. Yanlış bir tarafını bulmaya çalışıyorum ama bu postülat yanlış bile değil.
Bu postülat yanlış bile değil. bin dokuz yüz on beş hakkında söylenen şeylerin yüzde doksanı yanlış sıfatını bile hak etmeyecek kadar abestir. Bakın basit bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Şimdi bunun bir soykırım olduğunu e, ispat etmek için önce telgraflar uyduruldu. Talat Paşa'ya atfedilen. Bunların düzmece olduğu ortaya çıktı. Yani devletin taammüdi bir hazırlığı var dendi. Ortaya çıktı bunlar düzmece. Sonra rakamlarla oynandı. Rakamlar şişirildi. Ermeni ölümleri abartıldı. Ve bu nasıl bir abartma? Yani hiçbir aritmetikle, hiçbir sayı doktriniyle, hiçbir rakam mantığıyla izahı mümkün değil.
Ama ölümler oldu değil mi Mustafa Bey?
Seda Hanım,
Ölümler oldu değil mi? Yani çok da aslında doğru mu?
ölümler elbette var.
Ne konuşuyoruz gerçekten, dediğiniz gibi çok karışıklık var.
Efendim, ölümler var elbette. Fakat Seda Hanım, çok basit aslında, bu kadar karışık değil. Ölümler oldu. Bu bir savaştı. Biz bin dokuz yüz on dördün Ekim ayında savaşa girdik. bin dokuz yüz on dördün Kasım ayında Sarıkamış'ta savaşıyorduk. Doğu Harekatı başladı. bin dokuz yüz on beş Ocak ayında hemen bir iki ay içinde Çanakkale'de müttefik donanmalarıyla karşı karşıya geldik. bin dokuz yüz on beşin Nisan ayında da Van'da isyan çıktı. Bakın bir ay süre içinde, kabaca bir ay sonra Van'ı Ermeniler, Taşnak ve Hınçak çeteleri Ruslara anahtar teslim sundular. Louis Nalbandian diyor ki, Ermeni araştırmacı, bin dokuz yüz altmış üç University of California kitabının yayınlandığı yer, otuz binden çok Müslüman öldürüldü diyor Van'da. bin dokuz yüz on beş Nisan-Mayıs isyanında. Ermeni gazeteci Goşnak dedi ki yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz on beş tarihli manşet şöyle. Van'da bin beş yüz Türk kaldı. bin beş yüz Türk. Bunlar da kim biliyor musunuz? Vapurları işletenler, telgraf hatlarına bakanlar, su, e, su idaresinde çalışanlar, suların yerlerini bilenler filan. Ve Van isyanı devam ederken tehcir konusu tartışılmaya başlandı. yirmi Nisan bin üç yüz otuz bir tarihli Enver'in bir telgrafı, Talat Paşa'nın harekete geçmesi, yirmi dört Nisan'da önce Ermeni elebaşlarının, çete reislerinin ve onların akıl hocalarının, şimdi diyorlar ya Ermeni entelektüelleri, gerçekten entelektüel ve sanatkar olanlar orada ayıklandı zaten. Bunlar tutuklandı. Tutuklanmaları şöyle, Çankırı'da ikamete mecbur edildiler. Ayaş ve Çankırı'ya sevk edildiler. Açsın baksınlar. Dün bir gazetede bizim ismimizle, bizim gibi, ismi bizim gibi olan bir arkadaş yazıyor. Diyor ki işte tehcirde katledilen Gomidas, Nakkaşyan vesaire. İnsanda biraz utanma olması lazım. Gomidas evet tutuklandı, sevk edildi. Ünlü Ermeni musiki adamı.
Evet.
Fakat daha sonra Gomidas'ın Talat Paşa'nın araya girmesiyle Ermeni isyanlarında herhangi bir dahli yoktur, kabahati yoktur. Lütfen gönderin denilip İstanbul'a getirildiğini Ermeni kaynakları da yazıyor.
Evet.
Gomidas sonra İstanbul'dan Paris'e gitti.
Peki.
Tehcir esnasında filan değil, Gomidas hayatını bin dokuz yüz otuzlu yıllarda zannediyorum, hafızam yanıltmıyorsa beni, e, Paris'te kaybetti.
Evet.
Şimdi her şey baştan sona uydurma, baştan sona iftira. Ölümler olmadı mı? Oldu. Türkler Ermenileri öldürdüler mi? Evet, öldürdüler. Peki Ermeniler Türkleri öldürdüler mi? Türklerin öldüğünün, öldürdüğünün birkaç misli öldürdüler. Peki savaştan sonra, tehcirden sonra hayatta yüz binlerce Ermeni hala hayatta mıydı? Evet. Devletin yok etme kastı var mı? Efendim, soykırımın iki tane kritik kriteri var.
Onu da alayım, bugüne geçelim isterseniz.
Seda Hanım. Bir, bugüne geçelim. Yani bir unsurun toptan yok edilmek kastıyla öldürülmesi, zor şartlara tabi tutulması vesaire.
Evet.
Ama bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli soykırımın önlenmesine dair sözleşmede de ikinci maddede sayılır suçun unsurları. Orada çok mühim bir ibare var. Denilir ki yani bir grubu grup kimliğinden ötürü bizatihi o grup olması hasebiyle yok etme kastı olması lazım. Şimdi böyle bir yok etme kastı olsaydı savaş şartlarında bir tane Ermeni hayatta kalmayabilirdi.
Böyle bir kasıt ha, yoktu. Peki.
Siz bir şey mi soracaksınız, özür dilerim.
Efendim evet, yani az da bir vaktimiz var.
Ben şu, müsaade ederseniz anladım.
Güzel de anlatıyorsunuz gerçekten.
Peki o zaman ben şunu söyleyeyim izin verirseniz.
Elbette.
Hani bir buçuk milyon Ermeni katledildi. Bunu A B D Başkanı söylüyor. Bakın, tehcir öncesinde, Cihan Harbi öncesinde ne kadar Ermeni vardı bizim hudutlarımızda? Osmanlı istatistikleri diyor ki çok güvenilir istatistiklerdir. bir milyon iki yüz doksan beş bin. Bunu söyleyen Osmanlı İstatistik Kurumu bin sekiz yüz doksan ikide kuruldu. İlk başkanı Türk. bin sekiz yüz doksan üçte başına bir Ermeni getirildi. Mıgırdıç Şinabyan. Mıgırdıç Şinabyan bizim istatistik dairesini on yıl idare etti. bin dokuz yüz üçe kadar. Sonra bir Türk geldi. bin dokuz yüz sekizden sonra da bir Amerikalı geldi. Şunun için söylüyorum bunları. Osmanlı İstatistik Dairesi'nin, İstatistik Müdüriyeti'nin verdiği rakamlar bütün dünyada güvenilirdir.
Peki.
Verdiği rakam Osmanlı istatistiklerinin bir milyon iki yüz doksan beş bindir. Efendim bir Fransız araştırmacı var.
Sayın Mustafa ÇALIK, e, özür...
Ludwig Constanson diyor ki bir milyon, bir milyon dört yüz bindi. Revue de France, Revue de Paris diyor ki bir buçuk, pardon bir milyon üç yüz bindi. Britannica bir buçuk diyor. Fransız Sarı Kitabı bir milyon beş yüz elli beş bin diyor. Ben bunların hepsinin Osmanlı istatistikleri dahil yanlış olduğunu bir an farz ediyorum.
Diyor ki Ermeni tarihçi Basmacıyan bir milyon sekiz yüz bin, sekiz yüz bin idi bizim nüfusumuz. Peki ben bunu kabul ediyorum. Bunu da beğenmeyenlere Paris Barış Konferansı'na Ermeni heyetinin sunduğu rakamı söylüyorum. iki milyon iki yüz elli. Bunu doğru kabul ediyorum. Değil ama doğru. Bakınız.
Evet Mustafa Bey, ben şunu sorabilir miyim size?
Bogos Nubar Paşa Ermeni heyeti reisi.
Ben e, müsaade ederseniz bir soru sorabilir miyim? Yani çok da az vaktimiz kaldı.
Buyurun efendim.
Oradan da siz devam edin lütfen. Şimdi rakamları da söylediniz.
Ben basit bir aritmetik söyleyeceğim. otuz saniyede bitireceğim Seda Hanım.
Ben sorayım isterseniz.
otuz saniye.
Ben hemen bir soru da sormuş olayım. Çünkü bugüne de geldiğimizde gayet de geniş yankı bulduğunu görüyoruz.
Hay hay.
Birçok Avrupa kentinde gösteriler yapıldı. Şimdi çözüme gelelim mi? Tabii ki gerçekleri bir net ortaya koymak lazım. Sınırları açalım mı? Osmanlı döneminde olan bu olaydan dolayı Türkiye özür dilesin mi? Ermeni tarafının da bir adım atması gerekmiyor mu? Bunlara da şöyle bir toparlayarak siz isterseniz o aritmetiği kurun şimdi.
Hay hay, hay hay. Hay hay. Ben aritmetiğim şu benim. Paris Barış Konferansı'na Ermeni heyetinin sunduğu rapora göre iki milyon iki yüz elli bin Ermeni vardı. Aynı heyette bulunan Bogos Nubar Paşa Lord Curzon'a dedi ki, Curzon sorduğu zaman tutalım ki size verdik Doğu Anadolu'yu. Burayı iskan edecek Ermeni kaldı mı? Diyor ki Bogos Nubar Paşa yedi yüz bin Ermeni var. Hududun hemen öbür tarafında, Rusya tarafında. Şimdi herkes eline kalem alsın yazsın. Bogos Nubar diyor ki bin dokuz yüz yirmi, yedi yüz bin Ermeni var. Patrikhaneden bilgi istediler İngilizler. Ermeni Patrikhanesi dedi ki bin dokuz yüz yirmide yine el an Türkiye hudutlarında altı yüz yirmi beş bin Ermeni var. Ermeni tarihçi Richard Hovannisian diyor ki savaştan sonra bile Suriye, Lübnan, Ürdün, Mısır gibi ülkelerde üç yüz bine yakın, üç yüz bin civarında Ermeni vardı. yüz bin küsur Ermeni de Amerika'ya, Kanada'ya, Fransa'ya göç etmişti. Bunları topladığınız zaman Seda Hanım bir milyon yedi yüz elli bin eder kabaca. Geriye ne kaldı?
Tamam.
Heyetin sunduğu rakamdan çıkardığınız zaman beş yüz bin. Bu beş yüz bin kişinin hepsi tehcirde mi öldü? Hiç mi bulaşıcı hastalıktan ölen olmadı? Hiç mi eceliyle ölen olmadı? Hiç mi kaybolan olmadı? Bakınız biz Türkiye devleti olarak, Osmanlı Devleti olarak toplam dört yüz doksan altı bin küsur muharebe meydanlarında kayıp verdik Cihan Harbi esnasında. Yani Cihan Harbi'nin birinci safhası bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz. Malum ikinci safhası milli mücadeledir. Fakat hastanelerde ölenlerimizin sayısı Seda Hanım beş yüz beş bindir.
Peki gelelim bugüne, yani bir özür gerekiyor mu?
Ermenilerin de aşağı yukarı, hayır, bizim ha, oraya gelirsek, efendim bakınız oraya gelirsek şu anda biz yaralarımız kabuk bağladı, şimdi kabukları açılıyor.
Süremiz doldu. Bir iki cümleyle bugüne gelelim. Tamam.
Biz unutmak istedik, önümüze getiriyorlar. Bizim pozisyonumuz ancak şu olabilir, Türklerin pozisyonu. Önce onlar özür dileyecek, af dileyecekler, onları affedeceğiz. Af dili, aflarını kabul etmemiz için madde bir. bin dokuz yüz doksan iki tarihli, evet doksan iki tarihli bağımsızlık bildirgesinden soykırım ibaresini kaldıracaklar.
Madde hemen alayım, bir iki madde bitiriyoruz. Bitirmek zorundayım.
Ermenistan Anayasası'nın girişinde bağımsızlık bildirgesine yapılan soykırım atfını kaldıracaklar. Ermenistan devleti resmi politika içinde soykırım iddiasının olmadığını, olmayacağını taahhüt edecek bize. Üç, Karabağ'dan çıkacaklar. Azerbaycan topraklarının beşte biri Ermenilerin işgali altındadır. Karabağ kaçkınlarına tazminat ödeyecekler. Azerbaycan'dan özür dileyecekler. Asala katillerinden sağ kalanları bize teslim edecekler. Onları Ankara'da yargılayacağız. Talat Paşa'nın katilini, katilinin kemiklerini Ermenistan'a getirdiler.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Tehleryan'ın oğlu bile diyor ki babam kahraman değildi, benim babam katildi diyor.
Evet.
Yalan söyledi mahkemede diyor. Babamın üç tane kız kardeşi falan yoktu. Erzincan'da bir tane kardeşi vardı. Ayrıca benim babam diyor İstanbul'da bin dokuz yüz on dokuzda bir kişiyi öldürdü. Ayrıca babamın diyor, bakın Tehleryan'ın oğlu diyor. Ben demiyorum Seda Hanım. Talat'ın katilinin oğlu diyor. Diyor ki benim babamın hayali öyle bir Ermenistan falan değildi.
Evet.
Kaliforniya'da bir ev sahibi olmaktı. Şimdi bu Tehleryan'ın kemiklerini getirip Ermenistan'a gömdüler.
Peki.
Bu bize hakarettir. Talat'ın da Enver'in de hatıralarını Türkler ebediyen taşıyacaklar. bin dokuz yüz on beşin son cümle söylüyorum.
Mustafa Bey. Peki.
Vaktimiz bitti galiba.
Lütfen. Evet.
bin dokuz yüz on beşte Osmanlı hükümetinin, İttihat Terakki'nin bir tek suçu olabilir. O da şudur. Müessese olarak Balkanlarda başımıza gelen felaketin Doğu Anadolu'da da başımıza gelmesine engel olmaktır. Bunun dışında Osmanlı hükümetini, İttihatçıları, İttihat Terakki'yi suçlayacak sebep yoktur. Son bir şey daha söyleyeceğim izin verirseniz.
Peki. Peki.
Buna soykırım diyorlar. Bakınız Seda Hanım, vakitler çabuk konuşuyorum, kusura bakmayın.
Efendim bitirmek zorundayım. Çok teşekkür ediyorum.
Tehcir, tehcir esnasında, tehcir esnasında Ermeni kafilelerine karşı işlenen suçlar için bir divanı harp kurdu İttihat Terakki. Talat'ın emriyle kuruldu, Enver'in emriyle kuruldu. Bu Mustafa Bey, divanı harpte bin altı yüz yetmiş üç kişi yargılandı.
Mustafa Bey, teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle geniş katılımlı bir toplantı lazım. Ee, yani ben de çünkü e, şimdi siz...
Hanımefendi izin verir misiniz?
Efendim bitirmek zorundayım. Çok teşekkür ediyorum. Ee, soruları yönelttim ama gerçekten tarih çok dolu. Ee, Sayın Mustafa Çalık'a çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Günlüğü Genel Yayın Yönetmeni ama bizim ülkemizde bile tartışmalı bir konu, uzun bir konu. Evet, bin dokuz yüz on beşin yıl dönümünü konuştuk. Reklamlar geliyor.